Geliyoruz. Haramilerin saltanatını yıkmaya geliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu başbakan yapmaya geliyoruz.
Haydi gencim, yaşlım, dostum, kardeşim, bir olalım. Biz bu çarkı kıralım. Daha adil, daha güzel bir Türkiye kuralım.
Yapmış 10 bin tane hayvan var.
Nasıl bunlar yani? Ne yediriyorlar, ne içiriyorlar bunlara?
Hiç belli değil. Ya motorlarla bile döküyorlar makinelerle ama salma ya çok aşırı kalabalık olduğu için çok fena koku salıyor.
Koku salıyor değil mi?
Geceleyin tabii Çorlu'ya oraya ona gidermiş yani şu anda.
Allah Allah.
Evet, çok ağır koku, çok aşırı hayvan var.
Ulaş'taki çok kötü ya. Hayvanlar çamurun içinde perişan ya.
İşte onlar buraya geldi işte onlar gibi. Evet, onları buraya taşıdılar şu anda taşıdılar.
Onları çıkarıp buraya mı taşıdılar?
Tabii buraya yer yaptılar, yer aldılar buradan. Herifi bıraktılar.
Hem de Türkiye'nin en büyük çiftliğini yaptılar.
Geçen gün AK Partilere söyledim yani. Elini Ürdün'ün üstüne dedim salmışsın, buraya istediğin yerden yer al. Böyle bir şey var mı dedim yani. Git bunu ormanlık bir yere. Burada Çorlu gelişi.
İyi akşamlar.
Evet, şimdi kadromuz biraz daha güçlendi burada. İl Genel Meclis Başkanımız, Belediye Başkanımız, değerli arkadaşlarımız, parti yöneticilerimiz, İl Genel Meclis üyelerimiz değil mi? Oldukça güçlü bir kadroyla huzurlarınıza gelmiş bulunuyoruz. Değerli Şahbazlı hemşehrilerim, şu yoldan gelirken içim titredi. Olacak şey değil. Bu güzelim Trakya topraklarında artık böyle hiç göğsünü gere gere de oraya asmış Angus çiftliği diye. Nedir bu rezalet arkadaşlar? Ne hale geldik biz ya? Bu bölge, bu Trakya toprakları hastalıktan ari bölge değil mi? Biz hayvan üretemiyor muyuz burada? Bizim sütümüz yok mu? Etimiz yok mu da bu angusları getirip buraya indirdiler? Kim verdi bunlara bu toprakları? Bakın, Ulaş'ta bir çiftlik daha var. Hayvanlar bataklığın içinde kımıldayamıyorlar. Bütün etrafı koku sardı. Burada da başlamış yavaş yavaş. Böyle bir rezalet olmaz. Bu ülke ilk defa bu hükümet döneminde yurt dışından kurbanlık getirip kesmek zorunda kaldı. Nereye doğru gidiyoruz arkadaşlar? Buğdayı ithal eder olduk. Çiçeği ithal eder olduk. Hayvanı ithal eder olduk. Senede 10 milyar dolar para ödüyoruz tarım ithalatına. Biz kendi karnımızı doyurabilen bir ülke değil miyiz?